İmam Şafii'nin bir sözü var. Hakla batılı nasıl ayırırız diye sorduklarında batılın oklarına bakın, o size hakkı gösterecektir demiş. Ben de 18 yaşında, daha 18'ime gireli 5-6 ay oldu. Bir genç olarak bu sözü çok etkilendim. Çok da doğru buluyorum. Baktığımızda terör örgütleri, FETÖ, Avrupa'daki İslamofobik ülkeler hepsi ne diyor? Tayyip Erdoğan'ı indirmemiz gerekiyor diyor. Eğer bir terör örgütü, FETÖ, İslamofobik ülkeler bunu diyorsa demek ki hak olan karşımızda, değil mi? Batılın oklarının ucunda. Gençlerimizin gözünü açmasını ve İmam Şafii'nin de bu sözünü örnek alarak reisimizi başımızdan eksik etmeyelim. Değerini bilelim gerçekten. Sizi Abdülhamit'in yalnızlığına bırakmayacağız. Biz sizin her zaman arkanızdayız. Asım'ın nesli olarak siz bize inanın. Biz sizi çok seviyoruz. Her zaman arkanızdayız. Allah yolunuzu açık etsin.
Rabbim bana sizler gibi uyanık, şuurlu yol arkadaşları lütfettiği için hamdolsun.
Biz de çok şanslıyız ki sizin gibi bir lidere denk geldik.
Sağ olun.